Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle çağla yeşili ya da küf yeşili denilen bir yazmam var. Bunun kenarına çok güzel bir sıralı oya modeli yapacağız. Alt kısmı birazcık farklı ama daha güzel gösterişli duracağını düşünüyorum. Böyle renklerimi hazırladım. Yeşilin üzerine lila ve sarıyla modelimizi yapacağız. Taban kısmında da gene yeşili kullanacağız arkadaşlar. Burada iplerimin numarasını vereyim. Altın Başak sarı rengim altı yüz elli numarası. Bu çizmeli marka. Bunun numarası da üç yüz yirmi dört. Ve buradaki ipim de Leylak marka. Bu da beş yüz. Genellikle bu üç markayı kullanıyorum. Altın Başak, Leylak ve çizmeli arkadaşlar. Fark etmiyor yani. Bunun üçünün kalitesi birbirine çok benziyor. Şimdi hemen taban kısımların yapımıyla başlayalım. Evet hanımlar, ben şimdi buradan hemen başlıyorum. Bir tane gözleme yapacağım. Buna geri dönüyorum. Başlamadan önce ipimizi esnetiyoruz arkadaşlar. Naylon filoş ip kullanıyorsak eğer. Geri döndüm. Buranın içerisine şöyle bir tane sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım. İçerisine batıp yukarıya doğru çıkıyorum. Ve buradan tekrar aşağı noktaya geri dönüyorum. Hemen yanına bir tane pırpır yapacağım. Yukarıya çıkıyorum. Ve buradan sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye aşağıya doğru buradan iniyorum. Bakın böyle indim. Hemen ara vermeden buradan tekrar bir tane zürafa yaptım. Bu zürafama geri dönüyorum.
Buranın içerisine hemen bir tane pırpır şu boylarda ve yukarıya çıkıp buraya bir sinek kanadı yapacağım. Yukarıya doğru çıktım. Şimdi dip noktasına buradan inip bir sinek kanadını buraya oluşturmuş olacağım. Yanına da hemen şu büyüklükte pırpırımı yapıyorum. Buradan da yukarıya çıkıyorum tekrar. Ve bir, iki, üç, dördüncüye aşağıya doğru böyle iniyoruz. Bakın bu şekilde düzelttikten sonra ipimi iyice sıkılaştırıyorum. Boşluk vermiyoruz. Hemen tekrar bir tane zürafa yapıp buna geri dönüyorum. Aynı işlemleri yapacağım arkadaşlar. Yazmamızı bu şekilde düz tuttuğumuzda buralarda ne bolluk ne de darlık olması gerekiyor. Böyle bir görüntüsü olacak arkadaşlar. Şimdi ben birazcık ilerleyeyim. Üst kısmımızın yapımına hemen geçelim.
Evet hanımlar, bakın ben buralara kadar tamamladım. Bu aşamadayken görüntüsü böyle olacak. Şimdi hemen buradan ben böyle koyu bir mor aldım. Bununla başlayacağım. Şu aşağıya iniş noktalarımız var ya, şuradaki yerler. Buraya ipimizi önce şöyle bir tutturuyoruz. İpimi de esnettim. Şimdi buradan hemen bir tane küçük pırpırla başlayacağım. İpimin fazlalığını daha sonra keseceğim arkadaşlar. Buradaki modellerimi tamamladıktan sonra alıyorum buradaki fazlalığı. Bir tane pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya hemen uç noktasına tekrar batıp bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar başladığım yere geri geliyorum. Ve buradan boşluktan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Bir pırpır daha yapıyorum buraya. Tepe noktasına. Ve buradan gene aşağıya iniyorum. İlk gelmiş olduğum yere, buraya. Bir kez daha bu boşluktan yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya bir pırpır daha yapacağım. Ve dip noktasına iniyorum buradan. İpimi iyice sıkılaştırıyorum düğümümü. Bu dip noktasına geldiğimde şöyle parmağımla da yukarıya doğru pırpırlarımı düzelttim. Kesiyorum. Buradaki ipimin de işi bitti. Bunu da en dipten aldım. Evet, bakın böyle. Şimdi araya sarı katmak istiyorum ben. Bir tane de sarıyla yapalım.
Bu kenarda aşağı inerken arkadaşlar buradaki düğümler de üst üste olmayacak. Kesinlikle yan yana olacak. Eğer buradaki düğümler üst üste olursa şuradaki kısım yamuk duruyor. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Oradaki düğümlerimizin üst üste gelmemesine dikkat ediyoruz. Böyle yukarıya doğru da kaldırıyorum. Ve bakın model zaten elinizde ütülenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Yani şu anda ütüsüz hali görüyorsunuz. Şu haliyle bile böyle ütülenmiş gibi duruyor. Ben birazcık daha tamamlayayım. Son bitmiş haliyle tekrar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın. Bütün renklerimi tamamladım. Ben çok çok beğendim. Gerçekten harika bir görünüş var. Çok güzel bir model oldu. Yapımı da bence çok keyifli. Ben hiç zorlanmadan gayet böyle rahat keyifle yaptım bu modeli. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kesinlikle böyle denemenizi tavsiye ederim bu modeli. Bakın şöyle dökümlü duruyor gerçekten. Hani derler ya tiril tiril duruyor diye. O şekilde bir model oldu. Yakından göstereyim.
Bir de arkadaşlar ben küf yeşilinin içerisinde lilayı ilk defa kullandım. Daha öncesinde sarıyı, toprak rengi tonları kullanıyordum. Hardal sarısı kullanıyordum. Bu defa çok farklı oldu. Bu lilayı da ben küf yeşiliyle ya da bu çağla yeşili denilen yeşille çok yakıştırdım arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Yani elinizde eğer böyle bir yazmanız veya böyle bir renginiz varsa hiç başka renkler aramadan direkt böyle bir modele başlayabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bu modeli de yazma karşı taraftan eğer yapacak olursanız aşağı yukarı yüz yirmi T L'ye yapabilirsiniz. yüz yirmi yüz on T L civarlarında fiyatı başlayacaktır. Tabii sizin çevrenizde ne kadara gidiyorsa daha az ya da daha çok da olabilir arkadaşlar. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.